Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün zeytinyağı kullanarak kahvaltılık kekik ve kekik yağı hazırlıyorum. Pazardan taze kekik aldım. Bir kısmıyla kekik yağı, bir kısmıyla kurutup kekik çayı yapacağım. Böyle kök kısmını da suya ıslatıp köklendirmeyi deneyeceğim. Eğer köklenirse bahçemin bir köşesine ekip taze kekik üreteceğim. Kekiklerin taze kısımlarını bu şekilde ayıklıyorum. Kekik yağı ve içerisinde kekiğiyle beraber kahvaltıda tüketmeyi ben çok seviyorum. Kekik yağı bolca ekmek yediriyor ama mükemmel bir lezzet. Kekikleri pazardan aldım. Güzelce karbonatlı sirkeli suda temizledim. Sofra bezinin üzerine yayarak suyunu da aldım. Şimdi de ayıklıyorum. Bu şekilde. Ayıklama işlemi biraz uzun sürse de kışın tüketmesi gerçekten çok güzel oluyor. Böyle çürümüş olanlarını kenara ayırıyorum. Taze kısımlarını kavanoza koyup üzerine de yağ ekleyip kekik yağı yapacağım. Dalları düzgün olanlarını da suya ıslatıyorum. Köklendirebilirsem dediğim gibi bahçemin bir köşesine ekip taze kekik üretmeyi düşünüyorum. Umarım köklenir böyle. Kekik yağı yapılırken dalları da kullanılabilir ama ben kekikleri de tüketeceğim için dallarını kullanmıyorum. Sadece taze kısımlarını alıyorum. Bu işlem biraz uzun süreceğinden ben şimdi kamerayı kapatıp kekikleri ayıklamaya devam ediyorum. Temizleyip kuruttuğum taze kekiklerin en taze yerlerini ayıkladıktan sonra kavanozun üzerinde iki parmak boşluk kalana kadar sıkıştırarak kavanozumu kekikle dolduruyorum. Kekiklerin üzerine geçecek kadar da zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Kekiklerin tamamının zeytinyağının içerisinde kalması çok önemli. Kekiklerin yağın içerisinde kalabilmesi için üzerine bir ağırlık koyarak kavanozumun kapağını kapatıp yağın oluşması için bekleme süreci başlamış oluyor. Ben kekik ve kekik yağımı sade hazırladım. Sizler de hazırlamak isterseniz biber salçası, pul biberi gibi baharatlar kullanarak hazırlayabilirsiniz. O da eminim çok güzel olacaktır. Ben sade, baharatsız hazırladım. Serin ve gölge bir yerde on beş gün boyunca beklettim. Ve kahvaltılık kekiğim ve kekik yağım hazır. Hatay yöresinde yabani kekiğe zahter deniliyor. Ve normal kekiğin aromasından çok daha aromatik bir bitki zahter. Kekik çok çok faydalı bir bitki. İşin doğrusu faydalarını ben çok bilmiyorum. Sizler biliyorsanız yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim.
Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basarak, beğenip beğenmediğinizi yorum kısmına yazarak, henüz abone değilseniz abone olarak, hatta kendi sosyal medya sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bugün de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.